Eski yıllardan beri bayramlar, düğünler, kına geceleri, doğum günleri gibi özel günlerde mutlaka yapılan lezzetlerden biridir herse. Kültürümüzde de önemli bir yere sahip olan bu güzel yemeğin tadına doyum olmaz. Buğday ve tavuk ana malzemeleriyle yapılan herse çok basit gibi gözükse de yapımı oldukça zahmetli. Püf noktaları bilinmezse yapımı imkansız hale gelen herse yapımının inceliklerini Elmaziye Öztunalı'dan dinledik. Yıllardır geçimini herse yaparak sağlayan güzel yurtlu Elmaziye Öztunalı, bu kültürün yok olmaması için ilerleyen yaşına rağmen herse yapmaya devam edeceğini belirtiyor.